Merhaba. Tek Hedefimiz Eğitim Derneği Kurucu Başkanı Cem Yildirimer olarak öncelikle tüm Azerbaycan'ı muhabbetle, saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Malumunuz üzere 25 Haziran 2024 günü Üsküdar Valide Sultan Gemisi'nde Tek Hedefimiz Eğitim Derneği ve Haru Bülbül Azerbaycan Vizyon Tiyatro Derneği işbirliği ile daha önce eşi benzeri görülmemiş bir organizasyonla muhteşem İstanbul Boğazı'nda Zengezur İşçiliği sergisi programını gerçekleştirdik. Türk dünyası için büyük öneme sahip emek, sabır ve özveriyle hazırlanmış eşsiz sanat eserlerini kültür mirasımıza kazandıran Sayın İskender Sardarlı, Sayın Lale Sardarlı ve Sayın Tuğrul Sardarlı'ya teşekkür ediyoruz. Kıymetli eserlerin sanat eseri olarak Topkapı Müzesi'ne kabul edilmesi ve burada sergilenecek olması da ayrı bir gurur vesilesidir. Sardarlı ailesi Türk dünyasına ve Türk kültür mirasımıza kazandırdıkları eşsiz sanat eserleriyle hizmetlerin en büyüğünü yapmışlardır. Bizler de Tek Hedefimiz Eğitim Derneği yönetimi olarak sorumluluğumuzun bilinciyle sonuna kadar Sardarlı ailesinin yanında olacağız. Yaptıkları sanat eserlerinin dünya genelinde tanınması, Türk kültür ve sanatının yayılması için var gücümüzle çalışacağız. Sardarlı ailesine Türk kültür mirasına böylesine kıymetli sanat eserleri bıraktıkları için tekrar teşekkür ederken tüm Azerbaycan'ı saygılarımla ve sevgilerimle selamlıyorum.